Ergün Diler. Değişim. Seçim bitse de tartışmalar bitmiyor. Muhalefet, özellikle C H P karışık. Taşlar yerine oturmadı. Oturacak gibi de değil. Günlerdir isimlerin dışına çıkarak oradaki mücadeleyi aktarmaya çabalıyorum. Çünkü C H P'nin küresel bir bölgesi vardı ve bunun değişmesini isteyenlerle istemeyenler kavga halindeydi. Baktığınızda her iki tarafında değişimden ne anladığını anlamanız mümkün değildi. Net bir ifade duyamazdınız, okuyamazdınız. Böyledir bu işler bizim buralarda. Gelin biz perdeyi aralayalım. Önce kısa bir genel bakış. Türkiye'nin geleceğini anlayabilmek için bölgenin ve enerjinin yol haritasını bilmek önemlidir. Suudi Arabistan dört Haziran'da günde bir milyon varil yani küresel arzın yaklaşık yüzde birini keseceğini duyurdu. Yani futbolla gündeme gelmekte kararlı olan Riyad petrolde frene bastı. yetmiş beş dolar civarında olan Brent ham petrol fiyatları bu duyurudan sonra garip tepki verdi. Fiyatlar yaklaşık bir dolar aşağı indi. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre elektrikli araçlara ve diğer temiz teknolojilere geçiş, küresel petrol kullanımındaki büyümeyi neredeyse tamamen durma noktasına getirdi. Ajans, dünya petrol talebinin yaklaşık dörtte birini oluşturan benzin tüketiminin iki bin yirmi altıdan sonra düşeceğini tahmin ediyor. Ki bu da sır değil. Özellikle BlackRock yıllardır bunu yazıyor. Davos'ta katkı veriyor. Gelecekte parlayacak şirketler nasıl dün Standard Oil, Shell, B P, ExxonMobil gibi devlerse şimdi yenileri gelecekti. Ya da bunlar dönüşecekti. Dünyanın tepesindeki sıkıntılardan biri de bu. Dünya petrol trafiğinin sıçramasına neden olan Çin de artık eski katkıyı veremiyor ve tüketim orada da yükselemiyor. Covid'den sonraki dönemde bu net olarak ortadaydı. iki bin yirmi sekiz sonuna kadar yarısı Çin'de olmak üzere dünya çapında yüz elli beş milyondan fazla elektrikli aracın satılacağı tahmin ediliyor. Bu araçlar milyonlarca varil petrolün yer altında kalacağı anlamına gelmekteydi. Devam. Küresel çapta asıl mücadele eden A B D ile Avrupa Birliği'ydi. A B D ve gizli ortağı Rusya'nın enerji sorunu yoktu. Bu nedenle bölgede Türkiye'nin güçlü olmasına itiraz etmezlerdi. Etmedilerdi. Ancak İngiltere ve Avrupa Birliği bu konuda aynı noktada değillerdi. Sorun da buydu. Siyaseten ülkede ne yaşıyorsak bunun sonucuydu. Bölgeye bakıldığında hiç bitmeyen çatışmalar tarihi görürdünüz. Paris, Berlin, Londra ekseninde kurulan devletler sahne alıyordu. Baas yani Saddam Hüseyinler, Esadlar, Mübarekler ve diğerleri. Avrupa'nın, İngiltere'nin ürünüydü. Temel motivasyon A B D karşıtlığıydı. Bakın görürsünüz zaten. Biz de bunu bin dokuz yüz yetmiş birde yaşadık. Baas rejimi kapıya gelmişti ki ordu içindeki dokuz ve on iki Martçılar anlaştı da yırttık. Bölgemizdeki hiçbir devletin tek başına izlediği, izleyebileceği bir politikası yoktu. Olamazdı. Suriye mi? Irak mı? Mısır mı? Suudi Arabistan mı? Ürdün mü? Tunus mu? Kim? Rotalar verilirdi, yollarına giderlerdi. Türkiye farklıydı. Bambaşkaydı. Bunca operasyona rağmen devlet de millet de çok büyüktü.
Avrupalı güçler bölgeye Baas'ı getiriyor ancak Rusya ile yakın olmalarını da istemiyordu. Garip olan da buydu. Bölgenin önemi ortadaydı. Petrolün varlığı yüz yıldır bu coğrafyaya gün yüzü göstermedi. Bütün büyük güçler burada at oynatıyordu. Doğaldı. Ancak bölgenin kontrol edilmesi kolay olsa da yönetmek zordu. İnsan kumaşı olarak gelen yabancıların anlayacağı, çözeceği bir şey değildi. Bu nedenle Avrupa, Kürtleri Türkiye'den ayırıp bölgeyle entegre etmek ve Ankara üzerinden enerjiyle buluşmak istiyordu. Türkiye'nin batısı Avrupa Birliği üyesi olacak. Avrupa'nın sınırları Riyad'a kadar sarkacaktı. Diğer taraftan A B D ve Rusya da Türkiye'nin bölgede güçlü olmasına itiraz etmezlerdi. A B D'nin rakibi Avrupa Birliği'ydi ve onlar için enerjinin oralara akması engellenmeliydi. İşte ne çekiyorsak bu çekişmeden, bu mücadeleden çekiyorduk. Özünde kavga eden iki ekol de bölgeyi Türkiye etrafında toplamak istiyordu. Modelleri, yöntemleri farklıydı. A B D Ankara'yı büyüterek, Avrupa Birliği ise küçültüp etkisini artırarak. Konu buydu. P K K'da, Y P G'de, D A H'da buydu. Bunun sonucuydu. Bölgedeki herkesi inanç, kültür, tarih ve gelecek konusunda sadece Türkiye bir araya getirebilirdi. Büyük güçler de bunu bildiği için buradan gelip kendi modellerini dayatıyorlardı. Bu güçlerin medyaları da olduğu için çok kişi gerçeği görmüyordu, göremiyordu. Yüz yıllık savaş petrole olan ihtiyacın azalması nedeniyle artık şekil değiştirmek zorunda. BlackRock iş başında. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi, Avrupa'nın BlackRock'un talebiyle yeşil enerjiye dönüşünü hızlandırdı. Çaresizlikten tabii. Yani Rus silahlarının işe yaradığı bir alanda enerjideki dönüşümdü. Gelelim içeriye. C H P'ye. Dünyanın gittiği yönü bilenler belli ki Kemal Bey'e bir takım notlar fısıldamış. Belli ki bunun sonucu olarak Jeremy Rifkin adı gündeme geldi. Sonra da kayboldu zaten. Gariptir. yetmiş beş yaşındaki Kılıçdaroğlu da rakibi olduğunu söyleyen İmamoğlu da değişim diyordu. Tek kelimeye sığınıp gidiyorlardı. Altı da içi de dolu değildi. İki büyük savaş petrol yüzünden oldu. Topraklarımızın üçte ikisini kaybettik. Şimdi bölgenin kaderi değişiyor. Bu kaçınılmaz olarak önümüzdeki yıllarda siyaseti de belirleyecek. Kaçış yok. Türkiye'nin de liderinin de kapsayıcı olması kaçınılmaz bir şık olarak ortadaydı. Küresel denklem bunu getirmekteydi. Peki bu isim Kemal Kılıçdaroğlu muydu? Başkan Erdoğan'ın ulaştığı kitleler ortada. Zaferleri de bunu kanıtlıyor. Peki gelecekte durum değişecek miydi? C H P bölgeyi ve insanını anlamaya başlayacak mıydı? yüz yıllık bir perde aralanırken aralarındaki çekişmeye bakarsak zor en doğru şık olarak karşımıza dikilmekte. Yeni döneme Türkiye'nin alacağı rol ve değişen format açısından bakılmalıydı. Ergün Diler.
Tamer Korkmaz. Yok aslında birbirimizden farkımız ama biz J P Morgan Chase Bankası'yız. Mustafa Sarıgül'e Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu arasında ne yaşanıyor diye soruldu. Sarıgül'ün gülümseten cevabı şu oldu. Bu sabah İmamoğlu ile konuştum. Tarkan'ı Erzincan'a getirmesini rica ettim. O da dedi ki ben Tarkan'ı yirmi dokuz Ekim'de İstanbul'da çıkarmak istiyorum. Evvela Tarkan'ı Erzincan'a getirmesi lazım.
Fena harcadı. Sarıgül bu sözlerle inceden doğradığı Ekrem müdafadan bir tür çoban salata yaptı. Ekrem İmamson'u hiç tanımayan biri Sarıgül'ün bu laflarını duyduğunda onu müzik organizatörü zanneder yahu. Bir de şu var, muhalefetin seçimlerdeki yenilgilerinden sonra Erzincan'da veyahut İstanbul'da siyasi angaje Tarkan'ın geç çeki söylemesi hayli komik kaçar. Mazi kalbinde yaradır. Mustafa Sarıgül kısa süre önce Ekrem kardeşi için şöyle demişti: benim hatalarımı yapmaması lazım. Sarıgül acele davrandı. Kendisinden üçüncü şahısmış gibi söz etmeyi seven Mustafa Bey bu sözleriyle iki bin beşte Deniz Baykal'a karşı kaybettiği fevkalade gerilimli kurultayı hatırlatıyordu. Genel başkan adaylığı için bir dönem daha beklemeliydim derken İmamson'a da erken çıkış hatası yapma uyarısında bulunuyordu. Erzincan'dan milletvekili seçilip partisini C H P'ye katan Sarıgül, ilerisi için kendi ağını geriyordu olabilir. Ama ve lakin bugünkü konumuz o değil, İmamson. Boş çuval ayakta durmaz. Seçimin hemen ardından değişim de değişim diyen Ekrem Bey bu söyleminin içini dolduramıyor. Açıkça adayım diyemeyip adaylığını bir teviye dolaylı ifade eden İmamson, Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na sen kalk oraya ben oturayım demeye getiriyor. mister Kemal'in ise koltuğunu bırakmaya hiç mi hiç niyet yok. Sonbahardaki kurultayı kazanıp C H P'yi genel seçimlere götürmeyi, orada iki bin on dokuzdaki gibi bir neticeyi tekrarlamayı, böylece iki bin yirmi sekiz için yolunu açabilmenin hesabını yapıyor. Partisindeki delege yapısı lehinde elinde olduğu için evladı İmamson'u aday olması halinde kolayca yeneceğini düşünüyor. Kemal Baba ile oğlu Ekrem önceki gün Ankara'da üçüncü kez görüştüler. Garp cephesinde değişen bir şey yok. İkisi de bildiğini okumayı sürdürecek. Tipi tip ne iş? Bu arada Devlet Bahçeli'nin tipi tip dediği Özgür Hususi'nin C H P kurultayında aday olacağını açıklaması mister Kemal'e karşı değil Ekrem İmamson'a karşı bir hamledir. mister Özel seçimlerden sonra Kemal Bey'in istifa etmesi gerektiğini söyleyenler A K P trolleridir diyordu. Ne oldu da Nagihan birdenbire aniden Kemal Bey'e karşı aday çıkma istasyonuna geldi? Bu tiyatroyu sahneye koyan bizzat Bay Kemal'dir. Kılıçdaroğlu İmamson'a benim rakibim bile olamazsın, sen git Özgür ile oyuncak adaylık yarışına gir demeye getiriyor. Ez cümle Özgür Hususi'nin çıkışı tavşan adaylıktan ibarettir. Biden amcasının çocukları. C H P'deki genel başkanlık mücadelesinde yer alan sahici veya tavşan tüm adayların vaziyetini kaşarlanmış bir banka reklamı repliğinden ilhamla şöyle betimleyebiliriz. Yok aslında birbirimizden farkımız ama biz J P Morgan Chase Bankasıyız. Yani hepsi batıcı Amerikancı, alayı Atlantik'in çanak anteni. Arada bir İstanbul'a uğrayıp genelde tatil yörelerimizde sihirbaz mandrakelik yapan İmamson'un değişim dediği aslında nedir? El cevap, bir batıcı Amerikancı genel başkanın yerini bir başka batıcı Amerikancı genel başkanına almasıdır.
İkitelli'deki organize sanayi bölgesinde yanan bir bina ile ilgili incelemeler yaparken bir işçinin "yeni mi geliyorsunuz, haydi tatile" şeklindeki feveranı üzerine ünlü müzik organizatörü ve dahi tatil turları operatörü mister İmamson'un "seni duyamıyorum, yanına gelirdim ama ayaklarım yorulur" diye paso dalga geçtiği sahne resmen ibretliktir. Boş çuval Ekrem müdafadan bir cacık olmayacağının sayısız örneğinden sadece bir tanesidir. Psikiyatrik kliniği notu. Seçim sonrası klinik vakalarda acayip bir artış gözleniyor. Son örnek, mazeretim var asabiyim ben ekolü yazarlarından John Ataklı'dır. Onun akla ziyan şu sözlerini siyaset tarihimize not düşelim. Seçimleri kesinlikle muhalefet kazandı. Bu konuda çok iddialıyım ama kanıtlama şeyimiz yok. mister Ataklı'ya acil şifalar diliyorum. Tamer Korkmaz.